Ülkemizde e, baharın başında Mayıs ayında e, Hıdrellez kutlamaları da yapılır. Hıdrellez, Hıdır İlyas, Hazreti Hızır ve İlyas rivayetlere göre baharda bir araya geliyorlar. Geldikleri yer yeşeriyormuş. Baharın coşkusunu bu şekilde kutlamak. İşte Nevruz kutlamaları şeklinde gerek ülkemizde gerek Orta Asya'da yaygın olan kutlamalar da var. Dolayısıyla acaba Hıdrellez kutlamaları bidat mıdır? Bazılarının hatırına gelebiliyor. Ben bu münasebetle bidat konusunu bir derece tahlil etmekte fayda görüyorum. Bid'at veya diğer daha kısa ifadesiyle bid'a, dinin evvelinde Hazreti Peygamber devrinde olmayıp sonradan din görünümlü olarak çıkan dine muhalif şeylerdir. Yani bu tarifi e, iyi kavramak gerekiyor. Peygamberimiz devrinde yok, sonradan çıkıyor ve din görünümlü olarak çıkıyor ama dinin özüne muhalif, dinin bir takım esaslarına muhalif olanlara bid'a deniyor. Bid'a görünümlü neler varsa tamamını bu tarif çerçevesinde değerlendirebiliriz. Peygamberimizin malum veda haccı var. Dar-ı Beka'ya irtihalinden evvel yapmış olduğu tek haçtır. Ve veda haccında yüz bin civarında veya yüz yirmi bin civarında sahabeye hitap ediyor. Ve veda haccının akabinde şu ayet nazil oluyor. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Bugün dininizi kemale erdirdim. Elbette kemale ermiş bir dine yeni hükümler, yeni ilaveler yapmak dinin özüne zarar verir. Mesela insan Allah'ın en mükemmel bir sanat eseri. Bize bir burun daha nereye koyalım? Bir burun daha fazladan olacaktır. Veya bir göz daha onu nereye koyalım? İlaveler insanın güzelliğini bozar. Dinde de din görünümlü, işte bu dindenmiş gibi bunu saymak ve bunlar da sıkıntı olabilir. Ama örf olarak, adet olarak, kültür olarak eğer dinin özüne aykırı değilse din bunları reddetmez. Yani ne gibi? Diyelim ki vefat edenin ardından kırkında yemek yedirmek pek çok yerde uygulanıyor. Bu dinin emrettiği bir şey değil. Ama din bunu reddeder mi? Yok, reddetmez. İmkanı olanlar, vefat etmiş olan yakınları adına böyle bir şey yapabilirler. Hıdrellez dediğimizde de bahar coşkunlukları, bunu ne şekilde kutladığımız önemli. Haramlara girerek kutlarsak haram olur. Hani içkiyle vesaireyle.
veya kadın erkek karışık bir takım eğlencelerle kutlarsak dinin ölçülerine uymaz. Ama o gün kırlara çıkmak, Allah'ın yeryüzündeki sanat eserlerini seyir ve temaşa etmek, bunda bir sıkıntı yok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Küllü bidatın dalale ve küllü dalaletin finnar. Her bid'a dalalettir, her dalaletin sonu ateştir. Genelde bazıları böyle naslar zahirine göredir. Bunu esas almak suretiyle bunu okur ve bidat mı at gitsin. Mesela mevlid e, ayette var mı yok, hadiste var mı yok. Öyleyse bidattır, at gitsin diyebiliyorlar. Ve mevlidi bidat olarak görebiliyorlar. Fevkalade yanlış. Peygamberimiz şiir dinlemiş. <laughs> Mevlid de bir şiirdir ve güzel bir şiirdir. Dinlenir mi? Dinlenir. Ama mevlidi dinden gelmiş bir hüküm olarak görmek yanlış. Yani din bize mevlid okuyun diye bir emir vermiyor. Ee, ama diyelim kültürlerde ölenin ardından mevlid okutmak, bu belli bir yörede yaygınlaşmışsa insanlar mevlidde okutabilirler ve bir sıkıntı yok bunda. Ama bunu doğrudan Allah'ın bir emri gibi görmek, peygamberin sünneti gibi görmek doğru değildir. Bunlara adet-i İslamiye deniyor. İslami adet. Yani Müslümanların zamanla böyle uyguladıkları bir takım adetler dinin doğrudan özüne muhalif değilse bunlarda bir sıkıntı yok. Ama diyelim ki türbelere bez bağlamak, mum dikmek, ezanın aslını değiştirmek, bu gibi bid'alar da var. Yani türbelere bez bağlamak ülkemizin pek çok yerinde <laughs> görebileceğimiz bir durum. Ve orada bir ağaç falan varsa, dilek ağacı ve herkes ona bir şeyler bağlıyorlar. Yani internette falan onların resimlerini görebilirsiniz. Yüzlerce belki bez parçası ona bağlanmış durumda ağaçlar var. Bu doğru bir şey değil tabii ki. Bir de mum dikmek. Hristiyan kültürde mum bayağı önemli bir ritüel ama bizde öyle bir şey yok. Öte yandan ezan Allahu Ekber dünyanın her tarafında böyle. Ama ülkemizde bir zamanlar bin dokuz yüz otuz iki bin dokuz yüz elli arasında on sekiz yıl e, Tanrı uludur diye okunmuş. Bunun bidat olduğunda asla bir şüphe yok.
İslam'da, İslam içinde sonradan meydana gelen her yeni şey illa kötüdür diyemeyiz. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Men senne fil İslam sünneten hasene feleha felehu ecruha ve ecru men amile biha ila yevmil kıyame. Her kim İslam'da güzel bir çığır açarsa ona hem açtığı bu çığırın sevabı hem de kendisinden sonra aynı çığırda yürümeye devam edenlerin sevabı yazılır. Yani demek ki İslam'da yeni bir çığır açılabilir. Bir takım yeni şeyler yapılabilir. Dinin özüne muhalif olmamak şartıyla din bu gibi yenilikleri reddetmez. Din bu gibi yeniliklere yer verir tabiri caizse. Ve hadisin devamında men senne fil İslam sünneten seyyiye, ama kim İslam'da kötü bir çığır açarsa fealeyhi vizruha ve vizru men amile biha ila yevmel kıyame. O kimseye hem bu çığırın günahı, vebali, hem de kendisinden sonra o çığırda yürüyenlerin günahı yazılır. Mesela diyelim eski zamanda e, sinema yoktu. Peygamberimiz döneminde öyle bir e, film vesaire söz konusu değil. Ama günümüz şartlarında diyelim ki Çağrı diye bir film yapıldı ve Çağrı filmi yetmişli yıllarda yapıldı. Günümüzde de zevkle izleniyor. Nice insanın İslam'ı bir derece bilmesine vesile oldu. Ve bu film gösterildiği sürece Mustafa Akkad, yanlış hatırlamıyorsam e, filmin yapımcısı. Evet, şu an hayatta değil ama bu filmden dolayı epey sevap kazanmış olacak. Yani din bu gibi zamanla ortaya çıkan ama faydalı olan yeni şeylere kapıyı kapatmamıştır. Bunlardan istifade edilir. Ama diyelim ki e, İslami film yapıyoruz diyor bazıları. Müstehcen sahneler koyuyorlar. E, milleti günaha sokuyorlar. Elbette bu tasvip edilemez. Bu meselede, bidat meselesinde en can alıcı nokta şu. Bid'at dinin ruhuna aykırı olarak sonradan çıkan şeylere denir. Yoksa her sonradan çıkan şey bidat demek değildir. Mesela Kur'an'ın harekelenmesi, minareler sonradan çıkmıştır ama bunlar bidat değildir.
Peygamberimiz döneminde okuma yazma pek yok. Ee, işte Mekke-i Mükerreme'de İslam'ın ilk döneminde e, okuma yazma bilenler e, bir elin parmak, e, iki elin parmaklarını geçmez gibi ifade ediliyor. O günün şartları öyle. O günün şartlarında sözlü kültür hakim. Nasıl ki okuma yazması olmayan e, nice insan yakın zamanlarda anne babalarımızdan toplumumuzda vardı. Ama bunlar namaz surelerini, hatta Kur'an'ın tamamını ezberlemişlerdi. Yani sözlü kültür olarak ezberlediler, dinleyerek ezberlediler. Bu anlamda İslam'ın ilk döneminde e, kitabı böyle harekeli, hareketsiz okumak öyle bir problem yok. Genelde ezberleniyor. Ama zamanla yazı yaygınlaştı. Bu arada İslam'a başka milletlerden daha iyi girenler oldu. Onların hareketsiz bir şekilde Kur'an okumaları mümkün değil. Böyle olunca ihtiyaca binaen Kur'an-ı Kerim harekelendi. Peygamber döneminde yoktu, sonradan oldu ama iyi ki oldu. Öte yandan minareler Peygamberimiz döneminde yok. Ama zamanla e, her tarafta minareler de artık İslam'ın şairine dahil oldu. Minare gördüğümüz yerde burası Müslüman beldesidir diyebiliyoruz. Din e, minareyi reddetmez. Çünkü minareye çıkılıyor, oradan ezan okunuyor, ses her tarafa e, duyulmuş oluyor. Gerçi günümüzde mikrofonlarla okunduğu için belki minareye pek ihtiyaç yok. Ama böyle olmakla beraber günümüz camileri de genelde minareli bir şekilde yapılıyor. Çünkü artık minare İslam'la özdeşleşmiş olan bir şey. Ama peygamber döneminde minare var mıydı? Hayır, yoktu. Peki buna bidat mı diyeceğiz? Hayır, bidat değildir. Bir kısım alimler sonradan çıkan faydalı şeylere bidat-ı hasene demişler. Böyle diyenlerin görüşüne saygı duyarım ama bidat kelimesinin e, çağrışım alanı e, müsbet değil menfi. Böyle olunca güzel bidat demek e, yine de biraz kulağı tırmalayan bir ifade oluyor. Böyle olunca işte minareler bidat-ı hasenedir, mevlid bidat-ı hasenedir, Kur'an'ın harekelenmesi bidat-ı hasenedir demek yerine ben şahsen bunlar bidat değildir. Çünkü bunlar dinin ruhuna aykırı değildir. Onu ifade ediyorum.
Ancak bidat yok mu? Günümüzde bidat e, toplumu bayağı kuşatmış durumda. Her tarafta bidatlar var. İşte türbe ziyaretleri esnasında türbelere bez bağlamak, dileklerin kabul olması için mum yakmak, Allah'tan değil de doğrudan türbede e, metfun olan zattan bir şeyler istemek, bu gibi durumlar bidattır. Bunların dinde bir yeri yok. Ve bu konuda insan şu şekilde istikametli gidebilir. Dinin emir ve yasaklarını bilirse dinde bu var, e, dinde şu yok. Ama zamanla ortaya çıkan dinin ruhuna aykırı olmayan şeylerde de evet bu dinde yok ama din bunu reddetmez der ve onu da Müslümanların bir güzel adeti olarak kabul eder.